Çocuklar ne yapıyorsunuz?
İyiyiz, bebiş izliyoruz.
Aa, bebiş mi izliyorsunuz? Tamam, ben de o zaman çamaşır makinesine çamaşırları atayım. Siz de uslu uslu oturun, tamam mı?
Tamam.
Evet, çamaşır makinesini çalıştıralım bakalım. Deterjanını da attık. Şimdi çalıştırabiliriz. Sıkıca kapatalım. İşte oldu. Şimdi kapatalım. Ay, elim sıkıştı. Çocuklar yardım edin, elim sıkıştı. Koşun. Koşun çocuklar. Elim sıkıştı. Kurtarın Eylül. Aç şunu anneciğim. Aç aç aç. Ay. Eylül elim. Anneciğim elim acıyor. Yara bandı getir koş. Ay Poyraz getirdi mi yara bandı? Elim acıdı. Nasıl yanmış elim baksana. Eylül elim sıkıştı anneciğim, çok acıyor. Hadi hadi çabuk yara bandı yapıştır. Hadi çabuk aç şu yara bandını. Ay çok acıyor, çok çok çabuk. Krem falan getirin, yara bandı yapıştırın. Hadi bir şeyler yap Eylül, çabuk ol anneciğim. Niye gülüyorsun? Çok acıyor elim. Hadi hadi yapıştır şunu. Ay ne yaptın ya? Yanlış yere yapıştırdın. Oh be, neyse rahatladım. Dur tamam tamam dur bir dakika. Poyraz gördün mü anneciğim? Çok acıdı. Öp bakayım. Aferin sana. Sen de öp. Gülüyorsun sen, niye gülüyorsun ya? Eylül anneciğim sen niye gülüyorsun? Elim yara oldu diyorum sana. Git hadi krem falan getir, koş. Hadi koş.